Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Evet, yine karşınızdayız. Yine video çekimindeyiz arkadaşlar. Hava inanılmaz derecede kötü. Ama biz yine ne yapıyoruz? Sizler için güzel ve atraksiyon dolu video çekmeye çalışıyoruz. Havaya bakmadan sizler evinizde sıcak koltuğunuzda otururken izleyeceğiniz, keyif alacağınız video çekmek için uğraş içerisindeyiz biz. Ve bunun karşılığı bir yorum, beğeni atmaktan umarım çekinmezsiniz. Şu an arkadaşlar ee, çok ani oldu ee, ve videoya alamadım. Neden diyeceksiniz? Dün hava daha berbattı ve ben yine kuşlardaydım. Gel gel gel. Çok kötü bir durum geldi başımıza arkadaşlar. Beyaz kelebeğimiz, geçen videosunu çektiğim e, oyuna giren kuşu hava kararmak üzereyken yanlışlıkla kuşlar bir fırladı ve kuş dışarıda kaldı arkadaşlar. Ne yazık ki. Bugün ikinci günü, yani dün bir, bugün ikinci günü. Yani kuş ortada yok. Ne yazık ki şu an kuş firarda. Umarım kuşun başına kötü bir şey gelmemiştir ve birine de inmişse eğer, çünkü hava şartları çok kötü, inmeme şansı yok. Dışarıda kalırsa ölür. Çünkü önceki gün geldim buraya arkadaşlar, hala tüyler var. Bakın şöyle göstereyim yerde. Burada iki taneyi paramparça etmişler ee, martılar. Ve kümese baktım. Ee, bizim de kayıp kuşumuz var. Bir tane Arap, bir tane de çaparımız kayıp var. Ee, bundan öncesinden bahsediyorum. Beyazdan hariç arkadaşlar. O mu diye baktım fakat değil. Bir tanesi baskaydı. Parçaladıkları burada. Bir tane de büyük ihtimal ya dönekti ya da e, dolapçındı. Burada parçalamışlar. Kümese gelmişler. Buraya konmuşlar büyük ihtimal. Hayvanlar yağmur olduğu için ıslanan kuşu yakalamışlar burada. Çünkü biliyorsunuz bizim burada biz kümesin önünden çok kuş yakalıyoruz arkadaşlar. Geliyorlar, pencereyi görüyorlar. Burada durup dinleniyorlar. Ee, kendi evleri gibi takılabiliyorlar. Konu böyle arkadaşlar. Beyazım kayıp. Umarım Kuşun kıymetini bilen birine düşmüştür. Gerçekten söylüyorum arkadaşlar. Ya buralardaysa yani e, uçurma şansları olamaz zaten. Kesinlikle ve kesinlikle. Kanadı açıldığı gibi yine gelir ama havalar bozuk olduğu için yani iki gün arka arkaya full time yağmur ve rüzgar, fırtına gibi bir şey arkadaşlar. Bu yüzden e, kuş geriye gelememiş. Çünkü dün gel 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 gel. Düşecek, bak bak bak, intihar edecek. Arkadaşlar bu arada bu yakaladığımız kaçak. Bunu da gece yakaladım. Gece karanlığında yakaladım. Nuhudi Bağdat dediğimiz kuşlardan büyük ihtimal ben Bağdat diye e, anımsadım. Dışarıda kalmış, epey e, bitmiş vaziyette hatta. Yakaladım. Sizler için video çekmek için yukarıya çıkardım. Şimdi gene tutak kümesine atacağım onu. Burada kuşlarla beraber bırakmayacağım onu. Çünkü benim de kuşlarım kayboluyor. Ayağında marka var. Hem de çift marka arkadaşlar. Aradım. Cevap vermedi. Kuşun sahibi. Vallahi kusura bakma, biz arıyoruz. Cevap vermiyorsunuz. Bizi kimse aramıyor. Bundan sonra hatta elli kere demişimdir aramayacağım aramayacağım diye ama ne yazık ki bizler o yamyamlar gibi olamıyoruz bir türlü ya. Gerçekten o yam, aç, aç yamyamlar var ya, bir türlü beceremedik onlar gibi olmayı. Her ne kadar aramayacağım desem de Osman bilmem neydi arkadaşlar, aradım. Açmadı. Ee, cevap vermiyor. Yapacak bir şey yok. Madem cevap vermiyorsun ben de bunu satıyorum. Hiç kümezimde tutamam. Çok güzel bir dişi mi erkek mi çözemedim. Hayvan biraz yıpranmış. İki gündür hava biliyorsunuz bozuk arkadaşlar. Yani dışarıda gezip. Kuşu gece damızlık kümesimin önünde gördüm arkadaşlar. O da nasıl fark ettim? Telefonla konuşuyordum e, bir yandan. Bir yandan da e, bizim arkadaşa götüreceğim kuşların kutusunu ayarlıyordum. O ara bir baktım yerde bok var. Ama bokun bizim kuşların olmadığını biliyorum. Ne, nasıl diyeceksiniz arkadaşlar? Çünkü benim kuşlar telin dışına e, sıçamıyor. Biliyorum. Taze bok. Yeni yapılmış. Ben de şaşırdım. Acaba dedim kuş oradan telden attırdı mı, ne yaptı? <laughs> Çözemedim. Çözmeye çalıştım. Bir yandan da telefonla konuşuyorum tekrardan. Sonra bir baktım öyle tıkır tıkır ses geldi arkadaşlar. E, ses gelince birden irkildim hemen. Dediğim gibi arkadaşlar bir anda irkildim.
Sonra bir baktım bizim salmaları, yani tutak kuşlarını koyduğumuz, kuşlara eş ettiğimiz e, tünekliklerin oraya pusmuş böyle. Ama nasıl pusmuş var ya. Gözle, burnu böyle zaten gel. Gözüyle burnunun orası kırmızımsı ya. Bir an ürktüm ulan dedim, kedi mi geldi acaba? Böyle bir şey yok. Bir korku bir heyecan derken bir baktım ki aa Bağdat, hemen yapıştım yakasına. Hemen anında yakaladım arkadaşlar. Hiç nedir ne değildir bakmadım. Tutak kümesine attım. Çünkü acilen çıkmam gerekiyordu. Hava çok bozuktu. Moralim de bozuktu. Beyazım dışarıda kaldı diye. E gel gelelim şimdi geldik. Beyaz yok ortada. Tabii bizim Ramo ile konuştum. Ramo dedim kuş dedim böyle böyle. Gelir dedi. Beni heveslendirdi hıyar. Ama geldim kuş yok. Vallahi çok uyuz oldum Ramo. Kuş burada yok ve delirmiş durumdayım. Çok güzel keyif yaptırmaya başlamıştı. Ee, hakikaten. Yani geleceğin damızlık adayıydı ama ne yazık ki şu an firarda. Ee, dediğim gibi tekrar diyorum arkadaşlar, bizi kimse aramıyor. Onun ayağında marka var mıydı lan? Hiç hatırlamıyorum. Şu an o sinirle aklıma gelmiyor yani, hesabını siz yapın. Hey. Hey. Yani kuşun ayağında marka olup olmadığını hatırlamıyorum. Soracağım onu da tabii. Ee, çünkü gerçekten üzüldüm arkadaşlar ya. Tam böyle hayvanı üç dört aydır kovalıyorum. Randımana soktum. Bir anlık e, gece hava kararmaya yakındı. Bir de yağmur rüzgar derken. Yani hayvanı en son gördüğümde şu arkadaşlar boşlukta, aldanmayın şu an kameranın e, rengini değiştirdiğine havanın. Çok kapalı gerçekten. Şurada otobanın üstünde oynarken gördüm en son. Çünkü on beş yirmi tane havalandı kalan kuşlar. Ben de dedim ki uçsun bir şey olmaz. Sonra bütün kuşlar indi. Bir baktım beyaz yok. Hatta sonra baktım kırmızı çapar dişimiz yok. Kırmızı çapar en son hava kararmak üzereyken şu taraftan çıkıp geldi. O da oynarken gördüm. Kaçak diye dürttüm. Yere gelince bir baktım bizim kuşumuz. Ne yazık ki kuş gitti. Şu an yok ortalıkta yani. Ee, başka ne söyleyeyim? Şimdi böyle dediğim gibi arkadaşlar bunu biz yakaladık ama sahibini aradık. Sahibi cevap vermedi. Dur bakayım oğlum. Dur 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 dur. Sahibi cevap verseydi gel. Vermediği için e, yapacağım bir şey yok. Yani ben elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Beni bilen bilir. Kimse ben olamaz. Kimse de ben olmaya çalışmasın.
Ben ararım. Böyle görüyorsunuz arkadaşlar. Boyu posu mükemmel hayvanı. Gerçekten. Şöyle çift markası var. Osman neydi? Osman Yıldırım. Değil mi? Dur be oğlum bir dur. Bakın arkadaşlar markayı da gösteriyorum. Benim kimseden bir şey ben saklamam. Şöyle çok rüzgar esiyor. Aynen Osman Yıldırım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Burada da T R markası takmış. iki bin yirmi diye. Dur bebeğim. Hayvanın ayağında. Şöyle gösteriyorum. Ya bizde her şey açık. Açığa açık arkadaşlar. Kimseden bir şey saklamayız. Bir tane kuş alt tarafı. Yani of, yağmurdan dolayı kamera bayağı ee, sıkıntı yaşıyor. Arkadaşlar videoyu daha fazla uzatmak isterdim sizler için. Ama gerçekten aşırı derecede soğuk bir ve kuşların dışarıda e, ıslanmaması için mecburen kapatacağım. E, kuşları da yemleyip ben de erkenden evime gideyim. Biliyorsunuz İstanbul'a iki tane yağmur yağdı mı trafik ne yazık ki felç oluyor. <laughs> Biz de kendimizden ödün vermeden e, hava gerçekten titretecek bir vaziyette. Allah'a bir şükür kuşların keyifleri yerinde arkadaşlar. Sadece bizim keyfimiz yok. O da yükselen yem fiyatları yüzünden. Ee, umarım bize kuşçuluğu bıraktırmaz arkadaşlar. Hakikaten e, yüzde iki yüz oranında zam geldi. İşte Türkiye'nin geldiği çok güzel yer. Güzel günler göreceğimiz dediğimiz gerçekten çok güzel günler görüyoruz. Kazık üstüne kazık. Şaban'ın, e, Kemal Sunal'ın dediği gibi zamazam, zamazam da gerçekten bu olayı şu an yaşıyoruz. Her gün e, farklı zam, her şeye farklı zam. Ne yazık ki bizim kıymeti olmayan bir paramız, hiç yükselmeyen bir birimimiz var. Allah kahretmesin. Buna da şükür diyoruz. Yapacak bir şey yok. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.